Merhaba arkadaşlar. Bugün öğrencilerim sizlere dokuz taş oyununun nasıl oynandığını anlatacak. dokuz taş oyunu iki oyuncu arasında oynanır. Her oyuncunun dokuz tane taşı vardır. Oyuna kura ile başlanır. Ezgi taşı sakla. Bir tane taş sakla. Sema bilirse Sema başlayacak, bilemezse sen başlayacaksın. Sema bildi. Evet Sema. Oyuna başlarken önce her oyuncu elindeki dokuz tane taşını sırayla oyun yüzeyine yerleştirir. Evet. Kağıdı kaydırmayalım. Evet. Evet Sema. Şimdi Sema taşını şuraya koy. Bak Sema daha taşını yerleştirirken cüz dediğimiz yatay şekilde aynı doğrultu üzerinde üç tane taşını bir araya getirdi. Bir cüzü oldu. Oyuncu bir cüz yaptığı zaman rakibin bir tane taşını oyun yüzeyi dışına çıkarır. İstediğin bir taşını al. Evet. Devam et Sema. Ezgi de bir cüz yaptı. Yatayda aynı doğrultu üzerinde üç tane taşı sıraladı. Evet Ezgi, sen de rakibin. Hah, Ezgi'cim bir saniye. Rakibin taşını koy bir tane. Rakibin cüz olan taşını bozamıyor ama diğer taşını alabiliyor. Evet. Devam et Sema. Ezgi. Oyun yüzeyi dışına çıkarılan taş bir daha aynı yüzeye oyun devam ederken aynı yüzeye konulmuyor. Evet, devam edelim. Hah, aferin Ezgi. Ezgi ne yaptı? Sema'nın bir cüz yapıp onun taşını oyun alanı dışına çıkarmasını engellemek için taşını buraya koydu. Evet, devam edin. Ezgi yine Sema'nın cüz olmasını engelleyerek taşlarından bir tanesini korumuş oldu. Evet. Düşünmeyin, ikiniz de çok başarılı oyuncularsınız. Bu sadece oyunu yeni öğrenecek arkadaşlarınızın öğrenmesi için. Sema yine bir cüz yaptı. Evet, Ezgi'nin bir taşını oyun alanı dışına çıkaralım. Evet. Evet, şimdi taşlarımızı bir noktadan diğer noktaya sürükleyerek yine cüz oluşturmaya çalışacağız. Sadece komşu noktalara taşıyabiliyoruz taşımızı şu aşamada. Evet. Sema, şimdi o taşını buraya getir. Yeniden cüz yaptın oyun devam ederken yine Ezgi'nin bir taşını oyun alan dışına çıkarabilirsin. Evet.
Sema. Bak şunu oyna Sema. Evet, yine bir saniye kızım. Yine bir cüz oldu. Bir taş daha alabilirsin. Sema, şunu şuraya getir. Evet.
Yine bir cüz.
Yine bir e, cüz oluştu. Al rakibin bir taşını. Evet. Evet. Devam et Sema. Ezgi cüz oluşturdu. Ezgi Sema'nın bir taşını al. Alırken yine cüzünü bozmadan alıyoruz. Evet. Sema. Bunu ben oynayayım. Evet. Buraya alalım. Cüz oldu. Şimdi bir cüz yaptık. Ezgi'nin şu cüzünü bozamıyorum ama bunu alıyorum. Şimdi Ezgi'nin üç tane taşı kaldığı için artık Ezgi taşlarını sadece komşu noktaya e, sürükleme durumundan çıkıyor. üç tane taşı olunca istediği gibi taşlarını istediği noktalara koyabiliyor. Evet Ezgi. Evet Sema. Tekrar cüz oldu. Evet. Evet, Ezgi'nin taşları artık e, komşu noktalara gitmiyor, uçabiliyor. İstediği noktaya gidebiliyor. Evet. Dokuz taş oyunu her yaş e, grubunun oynayabileceği çok keyifli bir oyun. Yine cüz oldu. Evet Ezgi. İki tane taşı kalan oyuncu oyunu kaybediyor. Evet. Çok düşünmeyin. Sadece oyunu e, başka öğrenecek arkadaşlarına tanıtmak amacımız var şu an. Başka bir amacımız yok. Sizler zaten çok başarılı oyuncularsınız. Bunu ispatlamamız gerekmiyor bu videoda. Sizler turnuvalarda, yarışmalarda başarınızı göstermiş çocuklarsınız. Evet, Sema bir cüz oluşturdu ve Ezgi'nin bir taşını alıyor. Evet, Ezgi'nin iki taşı kaldı. Ezgi oyunu kaybetti. Sema kazandı. Evet, ne yapıyoruz? Ee, kazanan ve kaybeden tokalaşıyor. Önemli olan dostluğun kazanması değil mi? Evet, teşekkür ederim e, yardımcı olduğunuz için. Başka oyunları anlatırken yine sizden yardım isteyeceğim. Teşekkür ederim çocuklar.